Aynen öyle.
Duymadın Mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz.
I am W F P teşekkür ederim bu arada. Hoş geldin sen de.
Firmalar için en önemli şey satışlarını arttırmak ve bunun için akla gelmeyecek kurnazlıklar yapıyorlar.
Dem yap. Evet.
Ama bunların ne olduğunu bilirseniz sizi kandırmalarını önleyebilirsiniz.
Ne gibi? Öğrenin chat, öğrenin. Önemli. Kanmayın. Gözünü gözünü aç. Gözünü aç. Tamam mı? Aç gözünü aç.
İşte tüm o taktikleri sizin için araştırdık. Hazırsanız alışverişe gidiyoruz.
Acaba neymiş?
sekiz numara fiyat etiketleri. Birçok giyim mağazası senenin belli dönemlerinde indirime girerler. Ama hangi ürünlerin indirime gireceğini bilemezsiniz. İşte bunu anlamanın bir yolu var.
Evet. Ne?
Fiyat etiketlerinin üzerinde elle yazılmış rakamlar var mı kontrol edin. C on dokuz, B yirmi beş gibi. Buradaki ilk harf mağazanın reyonunu işaret eder. Yanındaki sayı ise ürünün indirimde ne kadar olacağını belirtir. Bu yazılar mağaza çalışanları reyonları indirime hazırlarken kolaylık sağlasın diye yazılır.
Oha. Donat hoş geldin.
Ve işte artık siz de biliyorsunuz.
Abakıyor. Teşekkür ederim bana. Abakıyor, teşekkür ederim.
İndirimden önce gidip nelerin kaç paraya düşeceğini öğrenip ona göre hazırlık yapabilirsiniz.
G T A şifresi o.
yedi numara fiyat kalite farkı. Sizce ucuzluk marketlerinde nasıl oluyor da aynı marka ürün diğer marketlere göre daha ucuza satılıyor?
Hı?
Bunun en önemli cevaplarından biri kalite farkı. Örneğin Heinz marka ketçap. Ucuzluk marketlerinde üretim yeri Mısır iken diğer süpermarketlerde Hollanda.
Ne?
Mısır'da üretilen ürünlerin içerik kalitesi Hollanda'da üretilenlere göre düşük. Bu sebeple
Bir şey değil mi? Bu bayağı scammiş yalnız. O zaman aynı şeyi almıyorsun.
daha ucuza satılabiliyor.
Ben buna çok şaşırdım şu an. Ciddi çok şaşırdım ha.
Çünkü bazı
Mesela Nike marka ketçap. Ha? Adidas marka mayonez.
markalar ucuzluk marketlerindeki raflarda kendilerine yer edinebilmek için fiyatlarını düşürmek zorundalar.
Bu patates, teşekkür ederim. Gözüm bir kaşınıyor.
Bunu da ancak ürün kalitesinden ödün vererek başarabiliyorlar. Yani aynı ürünü ekonomik marketlerden aldığınızda tadı farklı geliyorsa işte sebebini artık biliyorsunuz.
Oo.
altı numara sepetteki ürünler. Biraz da yükselen trend online alışverişten bahsedelim. Şu başınıza gelmiştir.
Scam chain ya.
Sepetinize ürünleri eklersiniz, o sırada bir mesaj gelir, dikkatiniz dağılır ve ürünleri sepette unutursunuz. Ama uygulama hemen sizi uyarır.
Ne oluyor?
Sepetinizde ürün unuttunuz diye.
Dur dur bir dakika. Zalgzero teşekkür ederim beş gifted sub için. Seni öpüyorum.
Çok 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 teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Pog.
İşte o noktada eğer acil değilse bırakın bir süre dursunlar.
Kalp atmayanın kalbi kurusun.
Kısa süre sonra sepetinizdeki ürünlerin indirime girdiğini görürseniz şaşırmayın. Veya size bu ürünlerle kullanabileceğiniz indirim kuponu hediye edilebilir.
Oha, bu da scammiş.
Çünkü firmalar sepette unutulan ürün sayılarını azaltmaya çalışırlar ve ürünü hiç satmamaktansa biraz indirim yapıp dikkatinizi çekmeyi amaçlarlar. beş numara aktarmalı bilet. Diyelim ki İstanbul'dan Ankara'ya uçakla gitmek istiyorsunuz. Burada Ankara'ya direkt uçuş bakmak yerine Ankara aktarmalı diğer uçuşlara göz atın. Daha ucuz olduklarını fark edeceksiniz.
<laughs> What the fuck? Oğlum bu çok iyi scam. İsta- İstanbul'dan Ankara'ya gideceğime İstanbul'dan Antalya'ya bakıyorum. Sonra yolun yarısında iniyorum. Sonra orada da bileti birine satsan İstanbul'da.
Çek çek.
Ama yapamazsın. Girmesi lazım havalimanına. Arkadaşına satarsın orada.
Antalya'ya giderken Ankara'da aktarma yapan uçağa bir bilet alın ve uçak Ankara'da durduğunda inin. Tek yapmanız gereken sadece kabin bagajıyla seyahat etmek.
What?
Çünkü kargo bölümüne verilen bavullar sadece son
Bunu söylemese var ya, Antalya'ya giderdi valizler. Yemin ederim giderdi. Abi sen nasılsın? Ayşe selam. Bir dans alamayız, hayır. Yok. Ayşuk dansı özel. Adem teşekkür ederim bu arada. Gift için teşekkür ederim Adem.
istikamette indiriliyor. Bu aramayı kolayca yapacağınız bir sitede mevcut, Skipleg.
Hop.
Ancak bu taktiği üst üste kullanmaktan kaçının. Çünkü havayolu şirketi sizi kara listeye alabilir.
Nasıl ya? Alır mı?
dört numara ekstra malzeme.
Alır belki.
Yemek siparişi verirken ekstra malzeme ekleme seçeneğiniz varsa bu ipucu çok işinize yarayacak.
Yüz bite hemen aşık dans yapıyor maalesef.
Pizzadan örnek verelim.
<laughs> Berk, Berkat.
Diyelim ki normal sucuklu pizza on T L iken bol sucuklu pizza on beş T L.
Berkay'ı dumdum. Teşekkür ederim Berkay'ı.
Siz normal sucuklu pizza söyleyip üzerine ekstra ürün olarak üç T L'ye tekrar sucuk ekletebilirsiniz. Böylece
Bol sucuklu pizza diye bir şey yok ki zaten. Var mı?
normal sucuklu pizzanızı iki T L kar ederek bol sucuklu haline getirmiş olursunuz.
Kopium on beş T L.
Bu taktiği birçok restoranda uygulayabilirsiniz.
Tabi tabi on beş liraya.
Çoğu zaman ekstra ürün eklemek diğer seçenekten daha ucuza geliyor.
Var mı lan öyle bir şey? Yok ki öyle bir şey.
üç numara indirim zamanı.
Aşırı sucuklu pizza.
Kısa süre önce aldığınız ürünün indirimde yarı fiyatına düştüğünü görseniz ne yaparsınız?
Var mı? Sucuk sever. Ha, doğru.
Durun durun, üzülmenize gerek yok. Çaresi var. Aldığınız her ürünün değişim veya iade için on beş günden bir aya kadar zamanı vardır. Eğer o sırada aldığınız ürün indirime girerse tek yapmanız gereken ürünü gidip iade etmek ve indirimli fiyattan tekrar almak. Böylece indirim oranı kadar para cebinize kalmış olur.
Bu mantıklı. Bunu yap bunu yapıyoruz canım.
E, beyin bedava.
Beyin bedava.
Dün gece abone olmayı denedim bayiklendiydim, dolandırıldım, Twitch support ile cozdum ve bu sefer iste aboneyim yavun aleyküm.
iki numara reklam aramaları.
Mia, Mi, Mia bin selam. Mia teşekkür ederim. Teşekkür ederim Mia.
Zırt pırt gelen reklam aramalarından ve S M S'lerden sıkıldığınızı biliyorum.
Bir şey değil mi? Bu niye oluyor? Ya bu salak bir şey. Gidiyorsun, bir tane tişört alıyorsun. Hemen numaranızı alabilir miyim diyorlar. Gidiyorlar satıyorlar sonra. Allah kahretsin. Sonra o çukura düştüğün zaman boku yiyorsun yani. Telefon çalıyor bir anda. İndirimli internet paketini kullanmak ister misiniz? Aylık on liradan baş. Hep öyle. Tabii oğlum o e, gidiyorsun e, Defacto'da bilmem ne de zartta zurtta şey yapıyorsun ya. Hep or- orada işte numaranı satıyorlar sonra. Okullar bile veriyor. Aynen öyle. Acaba ne kadar yani toplu verilince para alıyorlardır. Dolandırıcılık yani. Ne oluyor oğlum? Bit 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 beleş bitçiler. Buz parmak teşekkür ederim. Çok çok güzel sözünüz teşekkür ederim. Miko. Akbaba Joker sana da teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim size.
Ben de sıkıldım. O yüzden bu habere sevineceksiniz.
Ben de sıkıldım.
Daha yeni bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yeni bir sistem yürürlüğe girdi. İ Y S yani İleti Yönetim Sistemi.
Ne?
E-Devlet üzerinden veya vatandaş I Y S nokta org nokta T R adresinden ulaşabilirsiniz. Burada hangi firmalara arama yapma, S M
Oha, what the fuck? Of, gireceğim burada hepsini reddedeceğim ha.
S gönderme izni verdiğinizi görüntüleyip kaldırabilir veya izinsiz gönderimleri şikayet edebilirsiniz.
Pok çok iyi.
Yani artık saçma sapan reklam aramalarına ve mesajlara son.
Hadi bakayım.
Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve
Çok iyi, bu güzelmiş. Sevdim lan videoyu. Çok şey öğrendim. Bundan sonra artık boktan Heinz ketçap almayacağım.
kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz.
Aktarmalı uçacağım bundan sonra.
Bir numara alışveriş arabası.
Buz parmak. Mal demeyeceğim, hayır.
Süpermarketler şehirleri istila etmeye bin dokuz yüz yetmiş yıllarında başladılar. O zamanlar alışveriş arabaları şöyle görünüyordu. Oldukça küçük, öyle değil mi? Ancak yıllar içinde arabalar giderek büyüdü. Şu an tam üç katı
Evet, bu psikolojik bir şey galiba değil mi? Doldurmaya böyle bir şey yapıyorsun.
büyüklüğündeler. Bunun sebebi insan psikolojisini çözmüş olmaları. Çünkü sepetiniz ne kadar büyükse onu doldurma isteğiniz de aynı oranda artıyor. Ve kasaya almayı planladığınız
<laughs> Ben nasıl gidiyorum biliyor musun alışveriş şeylerine? Hiç hiç ne o şeyden alıyorum, ne araba alıyorum, ne de elle tutulur alıyorum. Gidiyorum. Böyle geziyorum ben.
Önceki donatem gelmedi, o yüzden yine atıyorum abi, o kadar tatlısın ki abi seni yerim ama herkesin bir çekisi var sanma, seni yerim ama sıçmam.
En iyisi. Sonra gidiyorum bırakıyorsun. Ne?
Yev bu puanlar ne işe yarıyor?
Ha İpnos teşekkür ederim. Vallahi ben de bilmiyorum. Kullan. Buz parmak, buz parmak. Tekrar teşekkür ederim. Ee, Zayık Zero. Tekrardan çok teşekkür ederim. beş sub gift için. Gel gel.
Çok yakın, çok samimi oldu. Yeter artık. Devam.
aldığınızdan daha fazla ürünle dönüyorsunuz. Bu yüzden mümkün olduğunca küçük sepetleri tercih edin. Böylece gereksiz şeyler alma
Oğlum küçük sepetliği doldurunca zaten normal bir ev harcaması şu iki yüz liraya doluyor ki zaten.
Bu
Şunu doldurmaya için yüreği yeten varsa zaten helal olsun. Şunu doldurursan zaten yedi yüz lirayla çıkarsın o şeyden.
yüzden mümkün olduğunca küçük sepetleri tercih edin.
Pirus hoş geldin. Teşekkür ederim Pirus.
Böylece gereksiz şeyler almanızı engelleyebilirsiniz.
Phoenixus beş yüz altı yüz min.
En hoşunuza giden taktik hangisi oldu? Yorumlarda yazın. Bir
Ben bunu yemin ederim alışveriş arabasını sadece drift yapmak için almıştım. Vallahi hiç şakam yok. Kameraya ne oldu? Kablosu koptu diğer kameranın. Onun kablosunu ee, toparlamak. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.